Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, tarım kredi kooperatiflerine ait marketlerin sayısının üç bine çıkacağını açıkladı. Kütahya'da otuz Ağustos etkinliklerinde konuştu Cumhurbaşkanı. Ekonomideki iyileşme içinse yılbaşından sonrayı işaret etti.
Türkiye bu küresel fırtınadan en az kayıpla çıkacaktır.
Gündeminde ekonomi vardı. Tüm dünyada yükselişe geçen enflasyon oranlarına dikkat çekti. Türkiye'nin de bu nedenle etkilendiğini söyledi. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Büyük Zafer'in yüzüncü yılı etkinlikleri kapsamında Kütahya toplu açılış töreninde konuştu. Vatandaşın cebini rahatlatan ucuz gıda uygulamasının daha da yayılacağı müjdesini verdi. Tarım Kredi Kooperatifi marketlerinin artacağını açıkladı.
Tarım kredi kooperatifleriyle inşallah vatandaşımıza daha ucuza ürünlerimizi satmaya başladık ve bu artarak devam edecek. bin üç yüz tane marketi süratle iki bin, iki bin beş yüz, üç bine çıkartacağız ve benim vatandaşım tarım kredi kooperatiflerinden ucuz ürün almaya devam edecek.
Avrupa Birliği ülkeleriyle Amerika Birleşik Devletleri'nin ekonomi sorunlarını hatırlattı. Cumhurbaşkanı Erdoğan enerji krizinden Türkiye'nin etkilenmeyeceğini vurguladı.
Son dönemde milletimizin canını yakan bazı sıkıntılar. Ama bu dünyanın da sorunu. Siz bakmayın Avrupa'sından Amerika'sına kadar tüm gelişmiş ülkelerin sanki böyle bir sorunları yokmuş gibi davrandığına. Onların başındaki kara bulutların taşıdığı felaket yağmurları bizim yaşadıklarımızla mukayese bile edilmez. Bak, doğalgaz bulamıyorlar. Şu anda marketlerin rafları Avrupa'da boş.
Ekonomik tedbirlerin iki bin yirmi üçten itibaren etkisini göstereceğini söyleyen Erdoğan'ın vatandaştan bir de talebi vardı.
Kardeşlerim, biraz sabır ve daha çok destek istiyorum. Çünkü bizim en büyük gücümüz birliğimizdir. Yılbaşından sonra aldığımız tedbirlerin, uyguladığımız politikaların vatandaşlarımızın günlük hayatlarındaki olumlu yansımalarını daha iyi göreceğiz.
Ve törende sıra geldi kurdele kesimine. Erdoğan'la beraberindekiler arasında geçen diyalog dikkat çekiciydi.
Şu anda bin yüz elli kişi çalışıyor ama sayı daha da artacak inşallah.
Cumhurbaşkanı açılışını gerçekleştirdiği fabrikanın personel sayısını artıracağını öğrendi. İşsizlik eleştirilerine de tepki gösterdi.
Burada istihdam sorunu Allah'ın izniyle Kütahya'da yok. Bir de utanmadan, sıkılmadan diyorlar ki işsizlik var. Ne işsizliği ya? Yeter ki iş istesin vatandaş. İş, iş çok. Ama ne diyor? Ha, benim istediğim gibi iş yok.